Merhaba yol arkadaşım. Ben Hakan Mengüç. Uyku hikayelerine, uyku meditasyonlarına hoş geldin. Bu meditasyonlarda ben sana bilgelik dolu hikayeler ve sözler okuyacağım. Ve senin uykuya geçişine yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım rahat ve huzurlu bir uykuya benimle birlikte ilerlersin. Bugünkü konumuz dertlerin, problemlerin, engellerin aslında bizi geliştirmesi ve büyütmesi üzerine. Ama şimdi senden derin bir nefes almanı istiyorum. Bütün vücuduna oksijeni ulaştır. Alalım ve verelim. Çok güzel. O zaman hikayemize başlayalım. Kartallar kuş türleri içinde en uzun yaşayan türlerden biri. 70 yıla kadar yaşayan kartallar var. Ancak bu ileri yaşı görebilmek için 40 yaşına geldiklerinde çok zor ve önemli bir karar vermek zorunda kalırlar. Bir kartal hayal edelim. Adına da Jason diyelim. Jason'ın yaşı 40'a gelmişti. Pençeleri iyice sertleşmişti ve esnekliğini yitirmişti. Bu yüzden Jason 40'ından sonra kendini besleyemez, artık avını kavrayıp tutamaz hale gelmişti.
Gagası iyice uzamış ve göğsüne doğru kıvrılmış, tüyleri kalınlaşmış ve artık kanatlarına takılmaya başlamıştı. Artık uçmak bile onun için zordu. Dolayısıyla Jason'ın bir seçim yapma zamanı gelmişti. Ya yaşadığı değişimi kabullenerek ölümü seçecekti ya da yeniden doğuşun acılı ve zorlu sürecini göğüsleyecekti. Peki bu yeniden doğuş süreci ne kadar sürecekti? Yeniden doğuş süreci 150 gün kadar sürecekti. Jason her türlü acıya, her türlü zorluğa, her türlü sıkıntıya rağmen değişmeyi seçti ve yeniden doğmayı seçti. Yeniden doğmayı seçen Jason bir dağın tepesine uçtu ve bir kayalığa yerleşti. Gagasını var gücüyle kayaya vurmaya başladı. Ta ki gagası yerinden kopup düşene kadar. Sonrasında Jason yeni gagasının çıkmasını bekledi. Acı çekiyordu. Sıkıntı yaşıyordu. Ama biliyordu ki değişim sancılı olur. Yeni gaga çıktıktan sonra pençelerini yerinden sökmeye başladı. Böylece yeni pençelerini beklemeye başladı. Ardından uçmasına engel olan o kalın tüylerini yolmaya başladı. 150 gün geçti. Dile kolay 150 gün. Yani 5 ay. 5 ay sonra Jason ona 20 yıl veya daha uzun bir süre yaşam bağışlayan yeniden doğuş uçuşunu yapmaya hazır hale geldi. Kayaların üstünde O muhteşem vadiye baktı. Geçirdiği 150 günlük acı sürecini hatırladı. Çok zordu. Çoğu zaman bırakmak istedi. Çoğu zaman vazgeçmek istedi. Ama her zaman tekrar özgürce uçacağı o günü düşündü ve sonunda sabrının karşılığını aldı. Ve kendini vadiden aşağı bıraktı. İlk günkü kadar özgür, rahat ve mutluydu. Jason yeniden doğuşun acılı sürecine sabrederek özgürlüğüne tekrar kavuştu. Yeni bir sayfa açtı. Unutma, hayat çaresini vermediği hiçbir sorunla karşılaştırmaz seni. Yaşadığın bir olay sende sorun hissi yaratıyorsa, bu noktada bir çözüme ihtiyacın olduğunu düşünüyorsan ve çabalayıp durduğun halde sorunun üstesinden gelemiyorsan, lütfen bu sözü hatırla. Hayat, çaresini vermediği hiçbir sorunla karşılaştırmaz seni. Sana güvenilmeseydi bu sorunla karşılaşmazdın. Çözümü bulabilecek potansiyele sahip olduğun için bu deneyimi yaşıyorsun. Çaresi yok dediğin sorunlarının bile aslında sana çok yakın duran bir çözümü olduğundan emin ol. Çözümün nerede olduğunu, ne olduğunu göremiyor olman, bu sorunla baş edemeyecek olduğun anlamına gelmez. Sadece bakış açını değiştirmen gerekiyordur. Hepsi bu. Belli ki baktığın yerde değil çözüm. O halde bakmadığın yere yönelmeli ve seni bekleyen çözüme ulaşabilmelisin.
Her şeyden önce sana ağrı ya da acı hissettiren deneyime sorun demekten vazgeç. Ona bir çözümün fırsatı olarak bak. Fırsatın ortaya çıkmasına aracı olabilecek potansiyele sahip olduğun için gurur duy kendinle. Zekana, karakterine layık görülen çözüme ulaşman an meselesi. Bakış açını değiştir. Yapıcı, üretken ve pozitif bir bilinçle deneyime bak. Hissettiğin acıyı ve ağrıyı eşsiz bir çözüme ve açılıma nasıl dönüştürebildiğini gör. Deneyimlerimizi sorun olarak görmeye ve her birinin birer ceza ya da lanet olduğunu düşünmeye devam ettiğimiz sürece sürekli endişe ve korku duyarız. Çözüm üretemeyen bir beyin ve kalp gelişemez. Potansiyeli açığa çıkamaz. Körelir, körleşir, küçülür. Bilinçaltının çekirdek inancı her an başıma bir dert gelebilir beklentisine dönüşür. Unutma, sorunlar her an her yerdedir. Ama çözümleriyle birlikte her an her yerdedir. Sorunlarına birer çözüm fırsatı olarak bakmaya başladığında her şey değişir. Sana yararı olmayacak bir sorun yoktur. Yararlarına ihtiyacın olduğu için sorunlarla karşılaşırsın. Anadolu'nun bilgelerinden Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş.
Bugünkü uyku bilgeliğinin, uyku meditasyonunun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle yol arkadaşım.